Ee, şimdi sizlere Elsan Elektronik Sanayi'nin üretmiş olduğu e, Elsan Dijital modeli metal dedektörünün e, tanıtımını yapacağım. E, çalışmasını anlatacağım. E, cihazı açacağız şuradan. Ama bunu açmadan evvel e, diğer düğmelerin de düzgün yerde olmasına dikkat edelim. E, şu zemin ayarı düğmesi toprakta ayarlanan bir düğmedir. Toprağın mineraline göre ayarlayacağız. Fakat e, burada masa üstünde çalıştırdığımız için bunu ortalama bir yere getiriyoruz. Bu masamızda yalnız dikkat edelim. Evde de aynı işi yapmaya kalkarsanız masada hiç çivi olmaması lazım. Tahta masa, masa olması lazım. Ee, şurada bir düğmemiz daha var. Metal ayırma düğmesi. Bu altın aramak için çok kullanılan bir metal dedektörüdür. Ee, aramak istediğimiz altının ayarına göre de ayarlanabiliyor. Şurası düşük ayardır. Böyle çevirsek. Şurası yüksek ayardır. Hangi tip altınlarla uğraştığımızı bilmiyorsak bunu ortalama bir değere getiriyoruz. Ee, şu düğme e, dedektörümüzün bulma derinliğini artıran, azaltan bir düğmedir. Böyle bina içinde e, çalıştırmak istediğiniz zaman bunu yüksek değerlere getirmeyin. Çünkü binada betonarme demirleri var, çeşitli metal eşyalar var. E, onları, onları ötmeye başlar. Turbosunu da kapalı tutalım. Bunlar derinliği artırıyor ikisi. E, şunlar derinlik ölçmek için kullanılan switchler. Şu anda derinlik ölçmeyeceğiz. Bu da bana doğru olsun. Şurada e, aradığımız cismin boyutuna göre döndürülen bir düğme, orta boya getirelim. Şimdi bunu yaptıktan sonra e, dedektörümüzü açabiliriz. Buradan açıyoruz. Açınca bir takım lambalar yanacak. Şurada bir takım e, rakamlar çıkacak. Açtık. Bu açtığımız düğme e, ses düğmesi. Yani e, ötecek metale e, kuvvetli ses çıkarsın veya zayıf ses çıkarsın diye. Biz ortalarda bir ses tercih edelim. Şöyle. Onu da yaptık. Şimdi dört tane düğmemizin ayarı tamam oldu. Ee, şimdi burada basılan birçok butonumuz var. Ee, hem aramaya geçirmem lazım dedektörümüzü, hem de e, sıfırlamam gerekiyor. Bunun için şu üçüncü kırmızı butonu kullanıyoruz. Bakın burada on iki on üç gibi bir rakamlar var. Buraya basacağım. Bastım. E, rakamlar e, genelde e, sonuncu rakam sıfır olmaz. E, ama şu iki rakam sıfır olması lazım. Şimdi dedektörümüz çalışır vaziyette. Deneyelim. Burada çeşitli metallerimiz var. Mesela bir pensemiz var. Tutalım pensemizi, öttü. Ötünce e, birkaç şey birden oluyor. Yani ötüyor fakat bir de şuradaki rakamlar yükselmeye başlıyor, dikkat edersiniz. Bakın sıfır sıfırdan e, yavaş yavaş yükseliyor.
Yaklaştırdıkça rakam artıyor. Bir de bir müddet sonra ötme gel, geldi. Gel, geldikten bir müddet sonra şu yanmaya başladı. Bu kıymetsiz bir maden olduğunu gösteriyor. Bu kıymetsiz bir madenmiş. Şimdi kıymetli bir maden tutalım. Bu altın bir bilezik. Gene rakamlar yükseliyor. Ama bu sefer sarı yanmadı dikkat ederseniz. Yeşil yandı. Yeşil kıymetli maden. Bunları ayır da, ayıralım şimdi. Bu kıymetsizdi, bu kıymetliydi. Şimdi gümüş bir şey tutalım. Gümüş bir bilezik. Bunlar hafif bilezikler. beş altı gramlık. Kıymetliymiş. Yeşil yandı. Nal tutalım. Bu kıymetsiz. Sarı yandı. Bronz paralar basılır. Altın, gümüş paralardan başka. Bu da bronz bir kül tablası. Bunu tutalım. Buna da kıymetli dedi. Paslı bir çivimiz var. Gemi çivisi. Bu da kıymetsizmiş. Kıymetsiz dedi. Kıymetsizleri buraya koyduk. Bir bakır, bakır halka var şurada bir tane. Bakırdan yapılmış. Onu tutalım. Kıymetli dedi. Bir daha şuraya basayım. Yakından mesafeye şey yap. Şimdi e, demir cinsi eşyalara, yani mıknatısın tuttuğu eşyalara kıymetsiz dedi. Ama bizim makinemizin bir huyu daha var. E, demir olmayan e, toprak içinde çok bulunan şeyler var. E, bazı metalik bir şeyler var. E, sigara kağıtları var. E, çikolata kağıtları var. E, ciklet kağıtları var. İşte gofret kağıtları var filan. Bunlar buruşturulup toprağa atılıyor. Bizim dedektörümüz bunları da kıymetsiz olarak ayırt eder. Bakın tutalım. Sigara kağıdı. Kıymetsiz dedi. Başka bir işte ambalaj kağıdı tutalım. Kıymetsiz dedi. Başka bir ambalaj kağıdı tutalım. Bakın bunlar sarı cinsten. Kıymetsiz dedi. Bu da kıymetsiz. Bakın daha büyük ebatta bir ambalaj kağıdı. Bu da kıymetsiz. Demek ki sarılar kıymetsizmiş. Ee, şeyler, e, şu altın, gümüş, bronz, bakırlar kıymetli çıktı. E, hatta şey falan da e, şu toprak altında alüminyum çok bulunmaz. E, yani elli senelik metaldir ama ona da kıymetlidir. Bak yeşil yandı. Şimdi yeşil yandı da acaba ne bulduk? Alüminyum mu bulduk, altın mı bulduk? Onu nasıl anlayacağız? Ha, onu anlamadan evvel e, metali nerede bulduk ona dikkat edelim. Çünkü bu dedektörümüz tam metalin e, üstüne değil, metali yandan da çekmeye başlar. Öyle bir huyu var. Bakın eşya burada, başlık orada. Ötüyor. Burada ötmeye başladı. Ötüyor, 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 ötüyor. Ta buraya kadar öttü. Şimdi küçük bir cisme şöyle neredeyse yetmiş seksen santimlik yerde öttü. Büyük bir eşya olsa iki üç metrelik bir yerde ötebilirdi. Acaba o iki üç metrelik yerin neresinde bu eşya? Rakamlara dikkat ediyoruz. Bakın şimdi rakamlar küçük. dokuz falan. Biraz götürdüm. yirmi yirmi dört oldu. Biraz daha götürdük. elli oldu. Biraz daha götürdük. Yüzlere geçtik. yüz altmış falan oldu. Tam üst üste geldik çünkü. Uzaklaştık. Düşüyor rakamlar. Bir de böyle geçirirsiniz. Çapraz.
Burada da en yüksek rakam nerede aldıysanız, yani öten bir bölge olur. Diyelim ki elli sekiz aldınız, doksan sekiz aldınız, on üç aldınız, yirmi beş aldınız, hepsinde ötüyor. Ama doksan sekiz en yüksek numaraydı. Cisim o doksan sekiz numara aldığınız yerin tam altında. Oraya ufak bir işaret koyun. Bir ufak işaret koyalım. Mesela küçük bir çakıl taşı koyabiliriz. Bir çubuk çakabiliriz. Ee, ayağımızdan bir işaret yapabiliriz. Oraya metal ayırma yapacağız. Nasıl metal ayırma yapacağız? Önce sesli metal ayırmayı deneyeceğiz. Öten bölgenin dışına çıkarıyoruz dedektörümüzü. Ee, başlık da, bu arama başlığı da yere yapışık aranmaz bizim dedektörlerimizde. Şöyle bir karıştan biraz fazla, otuz santime yakın mesafede tutmamız lazım. Ee, öten bölgenin dışına çıkartıyoruz. Bu sefer şu sarı tuşa basacağız. Sesli ayrım tuşuna bastık. Şimdi e, tekrar tutacağız. E, biraz önce sinyal aldığımız yere. E, sarı ışık bize kıymetli, e, kıymetsiz olduğunu belli etmişti. E, sesi de şimdi kıymetsiz olduğunu belli edecek. Çünkü kıymetsiz eşyalara kalın bir ses çıkaracak. Şöyle. Bakın nala öyle bir ses verdi. Penseye de böyle kalın bir, bir de negatif işaret verir şurada. Kıymetsiz şeylere, eşyalara. Şimdi altına çok özel bir ses çıkaracak. Böyle polis arabasını veya ambulansın çıkardığı siren sesi gibi bir ses çıkaracak. Şöyle bakın, bu altın bilezik. Bu ses özel bir ses. Buna dikkat edin. Bunu kulağınız hafızasına yazın. Bu altın sesidir. Şimdi gümüş tutacağım. Gümüş bir bilezik. Buna bizim çaldığımız ıslığa benzeyen bir ses çıkaracak. Şöyle. Bunun sesiyle altının sesi farklı. Bunun sesiyle de demirin sesi farklı. Mesela şimdi alüminyum tutalım. Çok ince bir ses çıkaracak. Böyle gümüş, gümüş e, e, çaldığımız ıslığa benzer. Bu çok ince. Bunu ağzınızdan çalamazsınız. Frekansı çok yüksek. Mesela bakır biraz daha kalındır. İkisinin arasıdır. Evet. E, altının sesi böyle. Şimdi e, tabii e, altın bulduk diye ümitlendik. Ama son bir kontrol daha yapabiliriz. Bu makinemizin bir özelliği daha var. Sadece altını ötebilir. Onu da nasıl yapacağız? Şu tuşa basmakla yapacağız. Ama tuşa öten malzemenin üzerinde yapmıyoruz. Yine öten malzemeden uzaklaştırıyoruz biraz. Ondan sonra buraya basıyoruz. Şimdi buraya bastığımız zaman şurada çalışmayan üç tane lamba vardı. Onlar da devreye girer. Altınsa yanar. Ve makinemiz altınsa öter. Altın değilse ötmez. Bir lambalar falan yakar ama ötmez. Bakalım. Bu altın. Bu altın. Bu altın değil.
Bu da altın değil. Altın. Altın değil. Sarı ışık da yakıyor. Altın. Şimdi daha çok emin oldum. Bu makinenin daha da iyi bir özelliği var. Şu bulduğumuz altının kaç ayar olduğunu çıkartabiliyor. Bunu daha yapan ne Amerika'da, ne İngiltere'de, ne Japonya'da başka bir dedektör firması yok. Onu da anlatayım. Şurada bir mavi tuşumuz daha var. Bakın şurada ayırım yazıyor. Ee, şu düğmeyi sıfır alıyoruz. Bakın şurada düşük ayar yazıyor. Düşük ayara getirdik. Bastık. Bulduğumuz altına tutuyoruz. Ötüyor mu, ötmüyor mu bakıyoruz. Ötüyor. Düşük ayar değilmiş. Ötme bitene kadar şu düğmeyi çevireceğiz. Biraz döndürüyoruz bir gıdım. Basıyoruz. Ötüyor. Biraz daha döndürüyoruz bir gıdım. Bir daha basıyoruz. Ötüyor. Biraz daha döndürüyoruz bir gıdım. Bir daha buraya basıyoruz. Ötmeyi kestiği an diyoruz ki vardık noktaya. Bu nereye kadar döndü bakıyoruz. Şu işaret bu tarafa yakınsa düşük ayar altındır. Şu işaret şu tarafa yakınsa yüksek ayar altındır. Bu şekilde e, şu üç düğmenin size kullanılmasını anlattım. Şu üç düğme toprak ayarıyla ilgilidir. Onu toprakta göstereceğim. Masa üstünde toprak ayarı yapamadığım için bunları anlatamıyorum. Bunu anlattım. Yani anlatacağım birazdan. Bunu anlattım. Şimdi e, şunu anlatayım. Bu e, tekrar aramaya geçelim. Ötüyor ya. E, sesini azaltabiliyoruz. Azaltabiliyoruz. Arkadaşların duysun istiyorsun. Açıyorsun sonuna kadar. Bu sesini azaltan çoğaltan düğme. Bunun kullanılması basit. Bunu anladınız. Şimdi gelelim bu dedektör neyi nerede, ne kadar çekiyor. Şimdi en küçük eşya ne arayabiliriz? bir lira. Şurada bir bir lira var. Şimdi tabii e, çekiş mesafesi şeye bağlı. Bakın şurada şeyler var. Bizim kalibrasyon halkalarımız var. Bak aynı telden bu çapta yapmışız. Bu çapta yapmışız. Bu çapta yapmışız. Bu çapta yapmışız. Her birini farklı mesafeden çekiyor. Yani dedektör kaç metreden çekiyor diye sorulduğu zaman biraz tuhaf soru oluyor. Çap belirtilmesi lazım. Eşyanın madeninin falan belirtilmesi lazım. Bunlar belirtilmeden kaç metreden çekiyor'un pek cevabı çok kesin bir cevap değil. Onu göstereyim. Cisim küçük olursa tabi ayarlarına da bağlı. Şu anda en kısık ayarlarda. Yani nasıl bir araba e, birinci vitese takarsınız, gaza basmazsınız. Saatte on kilometre gider. Beşinci vitese basar, takarsınız, gazı sonuna kadar basarsınız, iki yüz kilometreye çıkar. Bizim de birinci viteste gazına basmıyoruz. En düşük haldeyken şöyle bir lirayı yirmi santimden çekiyor. Şöyle. yirmi santim. Bakın buralardan çekmiyor. Ama dedektörü beş metre çekiyor diye satıyor. Şimdi o beş metreye nasıl çıkıyoruz onu anlatacağım.
Dedektör yirmi santimlik diyelim mi? Demeyelim. Neden? Çünkü biraz daha büyük eşya tutarsak bu sefer otuz santimden çekiyor. Dedektör otuz santimden çekiyor diyelim mi? Demeyelim. Neden? Biraz daha büyük eşya tutarsak kırk santimden çekiyor. kırk santimlik de demeyelim. Çünkü daha büyük eşya tutarsak elli santimden çekiyor. Ha bir de şeylere bağlı. En, en kısık ayarda. Dedektörü kullanmayı bilmemiz lazım ki at sahibine göre kişilermiş. Şimdi ayarlarını biraz açalım. Mesela turbosunu açalım. Açtım. Sıfırlayalım. Sık sık sıfırlamak lazım. Şimdi demin yirmi santimdi. yirmi santime arttı. kırk santime yaklaştı. Demin şu otuz santimde altmış santim falan oldu. Bunları daha sonra metreden göstereceğim size. Ee, şu demin kırk santimde şöyle seksen doksan santim oldu. Demin şu da elli santimde şöyle bir metreyi geçti. Daha da derinden çeksin istersek şunu döndürmeye başlıyoruz. Döndürelim. Yarıya kadar açtım. Fazla değil. Çok fazla bina içinde açamıyoruz bu dedektörü. Şimdi yirmi santimde, kırk santimde elli santim falan oldu bir liraya. Şuralardan çekmeye başlıyor. Tabii yaklaştırırsak daha güzel çekiyor. Demin otuz, ilk başta otuz santimde şöyle neredeyse bir metreye yakın oldu bir bilezikte. Bileziğin içi boş. altı buçuk gram gümüş. Şu, şu tas yirmi iki santim çapında. Bunu da yüz otuz santimden çekebiliyor. Şimdi e, daha büyük bir eşya tutalım. Tepsi altmış santim çapında. Çok ağır bir tepsi değil. Ama yüzey büyük. Bunu da kaldır kaldır neredeyse üç kattan çeker. iki, iki, iki buçuk metreden çeker bunu. Yandan da e, dikine çektiğinin yarısı kadar çeker. Yani şurası yüz yirmi beş santimse dikine iki buçuk metreden çeker. Böyle çeker. Buralardan da çeker. Buralardan da çeker. Üstten de çeker. Küre gibi. Alttan da çeker. Bu tepsiyi iki, iki buçuk metreden çeker. Şu masa kadar olursa üç, üç buçuk metreden çeker. Bir oda dolusu eşya olursa dört metreye dört metre kıymetli eşya dolu. Ee, metalin cinsi de tesir ediyor. beş metreden, beş buçuk metreden çeker. Tabii ayarlarını da açmak lazım. Ee, bu turboyu ve şunu da anlatmış oldum. Bunları tekrar kapatayım. Ee, bu dedektörün bir güzel huyu daha var. Ee, size metalin nerede olduğunu buluyor. Ee, cinsini belli ediyor. Altın bulmuşsanız kaç ayar olduğunu çıkartıyor.
Toprağın altında kaç santimde yattığını o cismin ekrana derinliğini yazıyor. Ne kadar kazacaksınız? on beş santim mi, yüz on beş santim mi, iki yüz on beş santim mi? Onu yapıyor. Onu da göstereyim. Şimdi diyelim ki bulduk, metal ayırmaları falan yaptık. Ee, altın olduğunu anladık veya başka bir cisim de olabilir. Neyse, bakır olduğunu anladık. Ee, kaç santim aşağıda duruyor o eşya. Onu anlamak istiyoruz. Onun için şu işi yapıyoruz. Önce şunu şu tarafa ittiriyoruz. İttirdik. Arkasından şuraya basıyoruz. Arkasından bir ince ayar var şurada. Onu öğretiriz biz şeyde. Ee, teslim ederken cihazı. Sonra götürüyoruz. O çarpı koymuştuk yani cisim bulduğumuz yere tutuyoruz. Sesini de açayım biraz. Şimdi mesela şurada bir rakam çıktı. altmış beş dedi. altmış beş santimmiş şurası. Biraz kaldırıyorum. yetmiş beş dedi. Biraz kaldırdık. seksen beş dedi. doksan santim dedi. Mesela bunu bir metreye kadar falan çekiyor. İşte yüz dört santim falan dedim. İndirmeye başlıyorum. Şimdi bakın dikkat edin. seksen santime indik. altmışa indik. İyice indireyim. yirmi altı santim diyor. Şu mesafeyi ölçüyor. Derinlik ölçüyor. Bunu bu tarafa getirirseniz iki metreye kadar orta boy cisimlerin aranmasında ve derinlik ölçülmesinde kullanılıyor. Şunu şu tarafa getirirseniz buradan menzil ayarlanıyor aslında. Hassas ayar şu. Bakın açıyoruz. on metreye kadar bunun şeyi var. Bakın en büyük başlığımızda dokuz metreye kadar çekebilirsiniz bundan. dokuz yüz yirmi santim. Yani on metreye kadar daha büyük başlıklar yaparsak bu makinenin kullanılma şeyi var. Derinlik ölçüyor. Bu tarafa doğru geliyoruz. Şu, şurada bir buton var. Buraya basarsak e, bu şarjlı bir cihazdır. Yani bunun pilini falan değiştirmenize gerek yok. Bunun bir adaptörü vardır. Takarsınız. dört beş saat şarj edersiniz. on on beş saat kullanırsınız. Buraya bastığınız zaman bir rakam çıkar. Yani şu son iki rakam çok önemli değil. İlk iki rakam daha önemli. on dört küsür volt içindeki piller. İçindeki piller maksimum şarj olduğu zaman on sekiz volta çıkar. Ee, kullandıkça o on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on ikiye kadar düşer. Daha da düşer. on ikinin altına düşürmeyin. Yoksa pillerin sa- sağlığına, sıhhatine zarar verirsiniz. Ee, şarjını görmek için buraya basıyorsunuz. Şimdi bu öttüğü zaman e, metal bu şeye koydum. Şuradan ses çıkartıyor. Buna biz bir tane böyle çiftli kask kulaklık veriyoruz. Onu buraya takıyorsunuz. Özel olarak kendiniz dinliyorsunuz. Onun faydası ne? Mesela etraftan duyulsun istemezsiniz. Birileri ihbar eder, şey eder, neyse bir şeyler bir şeyler. Rahatsız edenler gelir filan. E, ya da e, güvenmediğiniz kimseler vardır. Altının nerede olduğunu e, o yanınızdakinden Sinyal sesini dinletmek istemezsiniz falan. O zaman kulaklık kullanacaksınız. Özel kendiniz dinlersiniz. Şimdi dedektörümüzün e, ta-, tanıtımı böyle. Daha sonraki bir videomuzda bu dedektörümüzün, e, şimdi ben mesela demin para tuttum, bir şey bilezik tuttum, tas tuttum falan. Onlar şeydi, e, böyle göz kararı elli santimden parayı çekiyor, işte bileziği bir metreden çekiyor falan dedik. Onları e, bayağı metreyle e, daha böyle e, şey e, ölçe ölçe onları da göstereceğiz. Bu dedektörümüz tek lirayı elli santimden, bir bileziği seksen santim, doksan santim, iyi ayarlanırsa bir metreye kadar bilezik büyük olursa çekebilir. Bir yemek tabağını yüz yirmi yüz otuz santimden çekebilir. Tencereyi yüz seksen santim, yüz doksan santimden çekebilir. Tepsileri iki iki buçuk metreden çekebilir. Masa boyundaki eşyaları, yani bir buçuk metrelik, iki metrelik falan masaları büyüklüğünde bir metal eşyayı üç üç buçuk metreden çekebilir. dört metreye dört metre bir oda dolusu eşyayı da beş beş buçuk metreden çekebilir. Hangi başlığıyla? otuz santimlik veya kırk santim çapındaki bu başlıklarla. Biz bu makineye altı boy başlık yapıyoruz. yirmi santimlik, otuz santimlik, kırk santimlik, elli santimlik, yetmiş beş santimlik ve bir metrelik. bir metrelik başlık kullanırsanız da mesafesi dokuz metreye kadar çıkar ama eşyanın çok geniş ve kıymetli bir eşya olması lazım. Sizin aradığınız normal eşyalarda bir iki metre, üç metre civarında rahatlıkla bulabilir. Ee, şimdi bu dedektörün başka özellikleri. Ee, böyle bir kayış yapıyoruz. Uzun süre profesyonel bir cihazdır. Saatler boyu arayabilirsiniz. Ee, bu kayışı boynunuza veya omuzunuza takıyorsunuz. Buradan da tutabiliyorsunuz. Bu dedektör pille de çalışabilir. Bakın sadece şarjlı pil, içinde on iki tane nikel kadmiyum pil var. Kalem pil boyutunda. Ee, onların yerine bakkaldan aldığınız pil de taksanız onlarla da çalışır. Yani hem pilli hem şarjlı bir cihazdır. Ee, işte telefonunuzun şarjı bitince priz ararsınız. Bunda priz aramanıza gerek yok. Pilleri takarsınız, çalış, çalışmaya devam edersiniz. Ee, e, özel çantası var bunun. Bu dedektör birkaç parçaya bölünebiliyor. Burası bir parça, burası bir parça, bu parça. Dedektör şuradan çıkabiliyor. Boynunuza da takabiliyorsunuz. Yani sadece sapta taşınan bir dedektör değil bu. Boynunuza takabilirsiniz, kemerinize takabilirsiniz. Şu parçayı buradan çıkarıp. E, şu kabloyu uzun yapıyoruz. yüz seksen santim uzunluğunda. E, çünkü e, buraya takarsanız kablonun uzun olması lazım ki dedektörün başlığını kolay sallayabilirsiniz diye. E, çantasında işte şarj cihazı oluyor, kulaklığı oluyor. <clears throat> Kullanma kılavuzu oluyor. on üç sayfalık A dört boyutunda kullanma kılavuzu var. E, fakat biz e, müşterimizin bizden eğitim almasını tavsiye ediyoruz. Görerek e, e, Alsa biz kullanıyoruz ve kullandırtıyoruz. Kullanıyoruz ve kullandırtıyoruz. Yapıyoruz ve yaptırıyoruz. Elini alıştırıyoruz. Öyle, öyle teslim ediyoruz. Dedektörlerimizin iki senelik de şeyi var. E, imalat hatalarına karşı garantisi vardır. E, bu dedektör de dün icat ettik de bugün satıyoruz dediğimiz bir dedektör değildir. iki bin dört yılından beri piyasada olan bir dedektörümüzdür. Biz bin dokuz yüz seksen altı yılından beri metal dedektörü üretiyoruz. iki binli yıllara kadar tek tabancaydık. Bizden başka rakip yoktu. iki binli yıllardan sonra rakiplerimiz çıkmıştır. Dedektör konusunda çok eski ve tecrübeli bir üreticiyiz. Bizim reklamlarımızı çok göremezsiniz. Çünkü dedektörlerimizi zor yetiştiriyoruz. Ayrıca reklam yapmamıza gerek kalmıyor. Evet. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.